Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. dokuz Ekim Pazartesi Elazığ yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. Evet, Elazığ'da sekiz koşulu bir programımız bizleri bekliyor. Bir altınımız olacak. Birinci koşuyla itibaren birinci dörtlü ganyanımız, yedi plasemiz, birinci üçlü ganyanımız başlayacak. Ee, ilk koşuyla itibaren birinci dörtlü ganyan yapacağız. Tabii ki e, ben de deniyorum sevgili dostlar. Bazı zaman güzel ikramiye alıyoruz. Ee, bunu yapmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Evet, birinci koşuyla koşularımıza başlayalım. Saatlerimiz on sekiz otuzu pardon on sekizi gösterdiğinde maiden bir koşuyla iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kuma çıkıyor. dokuz safkanımız yer alacak. Evet, burada koşuya baktığımız zaman e, yani burada tempolu gidecek bir koşu. Yani burada Azim e, Azimut iki nolu safkanımız olsun, beş olsun, birazcık tempo verecek gibi görünüyor e, koşuya. Ama burada bir nolu safkanımız Ahmet In My Heart, yani e, son yaptığı Diyarbakır işinde güzel bir ikincilik elde etti. Yarım boyla e, After Aferin kazanmıştı o gün için. E, hemen arkasında e, yarım boyla bir ikincilik elde etti. Yani yarışı çalmaya yakın gibi görünüyor. Ama ben burada yedi ve e, iki nolu safkanımızdan da e, iyi bir koşu gelecek. yedi nolu Uğultu Mehmet Taşkaya'yla e, start alacak. O da ilk defa piste çıkacak. Yani baktığım zaman e, Mehmet Taşkaya e, çalıştırmış. Yani e, burada altı kere kendi çalıştırmış. Gerçekten iyi goloplar yaptırmış. Kendi de biniyor. Ben e, yediden de yarış hayatına bir birincilikte başlayabilir. Eksik etmeyeceğim ve de iki. bir yedi iki diyerek birinci koşuyu bu şekilde geçmeyi planlıyorum. Evet, geçelim ikinci koşu şartlı dört yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız başlıyor. iki yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum beş safkanımız yer alacak. Evet, burada Root Bar e, baktığımız zaman son koşusunu Elazığ'da bin altı yüzü kazandı. bin iki yüzde aynı şekilde biri birinci biri ikincilikte ayrıldı. Yani e, hem tempoda verebilir, birinciliği e, üstlenebilir mi? E, İsa Akgöz'e kulvar bir, çünkü burada üçte dörtte onu rahatsız edecektir. İzleyip göreceğiz. Yani bir ve dört e, bu iki safkanla burayı geçmeyi planlıyorum yedi plase için. Evet, geçelim ikinci koşu, pardon üçüncü koşu altılı ganyanımız başlayacak. Şartlı dört bir mücadele, saatlerimiz on dokuzu gösterdiğinde üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kuma çıkıyor. on safkanımız evet e, bu koşuda kayıtlı. Koşuya yine baktığımız zaman Belfast büyük ihtimalle liderle bundan kimse alamaz. E, o da Altınoğlu safkanımızdan sevgili Mehmet Ali Aktürk'le çıkıp bir beyaz bayrak aynı yarışı bizlere izlettirebilir. Yaptığı son İşinde de e, Yamak bir sınıfındaki apranti arkadaşlarımızın mücadelesi Levent Taptik'le start almıştı. Gerçekten e, iyi bir performans e, sergiledi ve de koşuyu kazandı. Yine koşunun en şanslı ismi olacaktır. altı benim ilk tercihim. İkinci atım iki nolu Sakın Asabi. Ne zaman nasıl koşacağı belli olmayan bir safkan. Bu aralar e, birinciliği unutan bir safkan Ferit Yardımcı'yla zaten kendi safkanları birinciliğe ortaktır. sekiz, üç, bir ve on şeklinde bir sıralamam oldu. Önceliğimiz altı iki, sonradan sekiz, üç, bir ve on ciddi rakipleri olacaktır bu kısa mesafedeki mücadelede. Evet, geçelim dördüncü koşu. Beşli ganyanımız başlıyor. Altılı ganyanımızın ikinci ayağı şartlı üç, dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre kuma geliyor. on iki safkanımız yer alacak. beş nolu Boztepe ve on bir nolu Zekai Bey ekür olarak start alacaklar. Evet, bir hatırlatma yapmak istiyorum sevgili dostlar. Ee, e, biliyorsunuz e, Bursa programımızda dile getirdiğim gibi, yani burada da videomun altında e, sizlere bir Instagram adresi bırakacağım. O da iş yerimizin Instagram adresi. Girip abone olursanız, takip ederseniz yani sevinirim sevgili dostlar. Birazcık e, ön plana takipli, biraz ön plana çıkmak istiyoruz. E, zaten Bursa programımızın e, videomuzun sonunda zaten ben e, Bursa'daki iş yerimizin e, videosunu attım. E, iş yerimizde ziyaret edebilirsiniz diye. E, buradan da e, dile getireyim. Yine videomun altında sizlere bir link bırakacağım sevgili dostlar. O linke girip e, takip ederseniz beni mutlu edersiniz sevgili dostlar. Evet, geçelim koşumuza. Evet, burada ilk tercihimiz Boztepe Bey diyeceğiz. Ferit Yardımcı eşliğinde. İkinci atımız iki nolu Özerdinç Abdullah Çankaya'yla. Bir nolu Acı Dilli Fatih, bu safkana dikkat. Sonradan on nolu Nalkıran Mehmet Ali Aktürk'le dokuz ve üç şeklinde bir sıralamam oluşacak. beş, iki, bir, on, dokuz ve üç şeklindedir. Dördüncü koşu beşli ganyanımızın da başlangıç ayında. Evet, geçelim beşinci koşu, ikinci dörtlü ganyanımız bu koşuyla başlıyor. Handikap on dört, üç ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kum, on bir safkanımız yer alacak. Evet, burada ilk tercihimiz Baba Aybars'la başlayacağız. Ferit Yardımcı eşliğinde piste çıkacak. İkinci atımız iki nolu Siestra diyeceğiz Mehmet Taşkaya'yla. Sonradan sekiz nolu safkanımız Mehmet Emin Doğan'la, dokuz Tecer Bey İsa Akyoz'la ve de bir nolu Yalan Dünya diyeceğiz Menderes Avşar eşliğinde on bir iki, sekiz dokuz ve bir şeklindedir buradaki sıralamamız.
Evet, geçelim altıncı koşu handikap on beş. dört ve yukarı Araplar bin sekiz yüz metre kuma çıkıyor. on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da kazancıyla başlayacağız. Ferit Yardımcı'yla ilk tercihimiz dört olacak. İkinci atımız yedi nolu John Dere Mehmet Doğan eşliğinde. Sonradan beş nolu Dikme Ağası diyeceğiz Mehmet Emin Doğan'la. Ve de altı nolu Kop Kaptar Menderes Avşar eşliğinde piste çıkacak. dört, yedi, beş ve altı, altıncı koşudaki sıralamamız bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim yedinci koşu. Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum. on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, yedinci koşumuzda. Evet, koşuya e, şöyle baktığımız zaman yani tempoyu büyük ihtimalle dört nolu safkanımız e, belirleyecektir. Ama e, burada Ali Şambar eşliğinde ilk defa start alacak. E, ben burada banko tercihimi e, yaptığı ilk koşusunda Elazığ'da bin iki yüzde boyunla e, ikincilik elde etmişti. O da Hüseyin Altun Kılıç eşliğinde. E, atı da kendisi tanıyor. İlk defa zaten beraber start aldılar. E, yarın yine zaten kendi de çalıştırıyor e, sevgili dostlar. Çalışmalı da gayet başarılı buldum. Kendi çalışıyor, kendi biniyor. İlk koşusu kendi e, kendisiyle yapmıştı. Ben e, Banaz Ovası diyeceğim ve kenara çekileceğim sevgili dostlar. Yani burada kazanması benim için normal sonuç olacaktır. Buna ciddi rakip tabii ki burada görünen iki nolu Altın Işığım olacak. O da Mehmet Ali Aktürk'le Elazığ'da yaptığı son işinde. O da dereceye baktığımız zaman üç nolu safkanımıza hemen hemen aynı dereceye sahip. Ama ben e, üç banko diyeceğim. E, iki nolu safkanımız ikili için değerlendireceğim ve de dört nolu safkanımızda yani kaçıp liderliği alacaktır ama sonlarda ben yakalayacağını düşünüyorum. Tabii ki bu benim kendi fikrim. üç bankom, iki ile dört ikili için değerlendireceğim isimler olacak yedinci koşumuzda. Evet, geçelim sekizinci koşu altılı gayemizin son ayağı şartlı dört dişiler ama üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum. on iki safkanımız yer alıyor. iki nolu göze çarpan ve de dokuz nolu Hoş Seda ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada ben iki safkanla geçme planladığım bir koşu. Göze çarpan baktığımız zaman Elazığ'da bin altı yüzü arka arkaya kazandı. Ee, bin iki yüzde arka arkaya bir ikincilik elde etti. E, mesafe biraz da uzadığı zaman daha etkili koştu ve de arda arda, arda arda kazandı. Şimdi Menderes Avşar'la ilk defa buluştu. Ben Ekürler iki nolu safkanın ilk tercihim. İkinci atımda Gözü Çarpı'nın e, kazandığı o koşuda hemen arkasından Ferit Yardımcı'yla Can Eftelya güzel bir ikincilik elde etti. E, ben kesinlikle ihmal etmeyeceğim. Bu koşuda onda yarış hayatı zaten bin iki yüzdeydi. Güzel bir e, start almıştı Ferit Yardımcı'yla. E, koşuda bir ikincilik elde etti. Birazcık farklıydı ama sonradan toparlanarak Adana'da çimde kazandı. Son koşusunu e, maalesef ikincilikten öteye gidemedi. Gözü Çarpı'nın hemen arkasında. Bu iki safkan rövanşa çıkacak gibi düşünüyorum. dört iki, iki dört yeterli olacaktır bu koşu için. Hatta ikilisini de alacağım son koşumuzda sevgili dostlar. Evet, Elazığ programı için size aktaracağım safkanlar bunlar da. Herkese bol şanslar diyerek huzurunuzdan ayrılıyorum. Beni dinlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Güzel bir başlangıç yapma dileğiyle haftaya güzel bir başlangıç yapalım. Herkese bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın sevgili dostlar.